Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mind'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Bu sefer e, Tuğrul değil ben oynayacağım arkadaşlar. E, bu sefer mavi oyun alanı, diğeri sarıydı arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum.
Merhaba, benim adım Mike. Pilim dolu ve oynamaya hazırım. Seçili program, eğitim modundayız.
Şimdi arkadaşlar biz mavi oyunun oyun alanındayız.
Hangi oyun alanında oynamak istiyorsun? Sarı oka bas, mavi oyun alanı seçildi.
Maviye bak.
Beni başlangıç noktasına koy ve OK'ye bas.
Şimdi arkadaşlar OK'ye bastım. Tuşları gösterelim bir. Şimdi OK'ye basacağım. Sessizce dinleyeceğiz.
Robotik labirent. Labirentten çıkmak zorundayım ama tüm kapılar kapalı. Bu robotlardan birinde anahtar olmalı. Duydum ki üçgen robot bir pil arıyormuş. Sarı lazerleri aşamıyorum.
Şimdi arkadaşlar sarı lazerlerden geçemiyor. Ee, üçgen robotumuz bir pil arıyormuş. Şimdi önce pile götüreceğiz. Sarılardan geçmek yasak. Döndürüyorum. İlerletip tekrar döndürüyorum. Al- almak için şu tuşa basmamız lazım arkadaşlar. İki çark. Aldım. Geri döndüm. Döndüm. Şimdi bir, iki, üç kare gidiyoruz. Dönüyoruz. Şu an yine böyle bakıyor ve bir kez ileri gittiğimizde buraya geliyor. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinde iyi dinleyin.
Bak ne buldum. Bir pil.
Böylece almış oluyorsunuz arkadaşlar. Döndürmüştük onu burada ve son karemiz.
Harika. Bir anahtar bulduk. Sarı kapıya ulaş. Işık hızında programla.
Bu kapıya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi programladım. Kanalıma like, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Açık. Görev başarıyla tamamlandı. Beni başlangıç noktasına koy ve OK'ye bas.
Ee, abone olursanız çok mutlu olurum.